Bu depremin de olmasıyla belki yani akıllarda düşünülmesi gereken bir şey var. Onu da uyarmak istiyorum hı hı. E, yetkilileri. Bu depremden sonra özellikle Palu ve e, Bingöl arasına e, veya e, Sivrice Gölü, e, Malatya, Adıyaman, Çelikan yöresine veya hatta e, Kahramanmaraş yöresine artık dikkatli bakmak lazım, özenli olmak lazım. Oralara da e, stres transferi olmuş olabilir. Zaten orada bu Anadolu, Kuzey Anadolu fayı çalışırken bu uykudaydı. Bu yeni uyandı. Onun için Sivrice depremi yer bilimciler açısından daha dikkat edilmesi gereken bir depreme dönüştü diye.